Merhaba sevgili gençler, 7. sınıf sosyal bilgiler ders kitabımızın 12 ile 16. sayfalar arasındaki etkinlik çözümleri ve cevaplarıyla karşınızdayız. 12. sayfadan başlıyoruz sevgili arkadaşlar. Tabii ki bu videonun altında diğer tüm kitaplarınızın çözümleri ve tüm derslerinizin yazılı soruları var. Açıklama kısmına gittiğiniz zaman hepsini bulabilirsiniz. 12. sayfada anahtar kelimeler verilmiş, jest ve mimikler verilmiş, tanımları yapılmış. İletişime başlıyorum diyor ve iletişim kelimesinden ne anlıyorsunuz? Açıklayınız. Sizin canınızı sıkmayacak, sizi mutlu edecek kısalıkta cevaplar vermeye çalışıyorum ben arkadaşlar. Mümkün olduğu kadar kısaltıyorum ki bu sizin de hoşunuza gidiyor. Cevap: İletişim, insan ya da başka canlıların karşılıklı birbirini anlamaya, tanımaya çalışmasıdır. Evet, iletişimin en kısa tanımı budur. İnsan ya da başka canlıların karşılıklı birbirini anlamaya ve tanımaya çalışmasına iletişim denir. Ben hemen aşağıya bir sonraki etkinliğe, soruya gidiyorum. İletişim kurmak neden önemlidir? Açıklayınız diyor. Bunu da mümkün olduğu kadar kısa tutmaya çalıştım. Cevap şu şekilde. İletişimin önemli olmasının nedeni insanların birbirini anlaması, tanıması, çatışmaların önlenmesi. Bu çok önemli. Çatışmaların önlenmesi, durumlarını ortaya çıkarmasıdır. Evet, iletişim, düzgün iletişim kurduğun zaman insanlar kavga etmez, çatışmaz. Çünkü birbirini anlayan insanlar kavga etmez. İletişim kuramayan, iletişim problemi yaşayan, birbirini anlamayan insanlar kavga eder ve çatışır. İletişim kurmak onun için bu kadar önemlidir. Evet, bu ikisini yazın. Ben 13. sayfayı hazırlıyorum. Hadi orada buluşalım. 7. sınıf sosyal bilgiler 13. sayfadayız arkadaşlar. Buradaki etkinlikte tek başına iletişim kurabilir miyiz? Görseli inceleyerek düşüncelerinizi ilgili alanlara yazınız. Görsele baktığımız zaman bu arkadaşımız çenesini tutmuş düşünüyor. Günaydın Emre, günaydın bana, kendi kendine konuşuyor. İyiyim, iyiymişim, nasılsın, nasılım? Kendi kendine soru soruyor, kendi kendine cevap veriyor. Yani iletişimin olabilmesi için birden fazla kişi olması gerektiğini anlıyoruz burada, değil mi? En az iki kişi olması lazım iletişim için. Bakalım neler yazmışız. Tek başımıza iletişim kuramayız. En az iki kişi gerekir. Alıcı ve gönderici. Gönderici veya alıcı olmadan iletişim olmaz. Bu da iletişimin gerçekleşmemesi anlamına gelecektir. Görselde de Emre tek başına iletişim kurarken karşısında alıcı yok.
Çünkü kendisi hem alıcı olmaya çalışıyor arkadaşlar, hem de gönderici olmaya çalışıyor. Böyle bir iletişim olmaz. Evet, bu etkinliğimizde bu videoyu durdurarak bunu da bu şekilde yazın. Bir sonraki etkinliğe gidiyorum. Siz bunu durdurup yazın. Gelin bakalım. Bir sonraki etkinliğimizde şurada kaynak, alıcı, evet, kaynak, alıcı, ileti, kanal ve geri bildirim var. Temel öğeleri verilmiş. İletişimin temel öğeleridir bunlar. İnsanlar arasında bir iletişimin gerçekleşebilmesi için bu temel öğelerin gerçekleşmesi gerekiyor. Şimdi verilen örnekten hareketle iletişimin temel gönderilerine örnekler veriniz. Evet, bu temel öğelerle ilgili örnekler vermeniz isteniyor. Şu şekilde örneklerimiz. Ali, bugün hava çok sıcak değil mi? Ayşe, Ali Ayşe'ye soruyor. Ayşe, evet çok sıcak diyor. Şimdi burada kanal hangisi? İletici, gönderici, alıcı, geri bildirim nelerdir? Onlara bakacağız. Kaynak. Burada kaynak kimdir? Ali. Alıcı kim? Ayşe. İleti ne? Yani hangi mesajı iletmiş? Havanın sıcak olduğu. Peki kanal ne? Hangi yol ile havanın sıcak olduğunu anlatmaya çalışmış? Kanal nedir? Konuşma. Konuşma yolu ile. Geri bildirim ne? Yani Ayşe Ali'ye ne diyor? Ayşe'nin evet demesi. Evet. Çok sıcak demesi. Bu da geri bildirimdir. Gördüğünüz gibi verilen örnekte iletişimin temel öğelerini bu şekilde örneklendirmiş olduk. Siz de aynısını yazın. 14. sayfaya gelin. Evet, sosyal bilgiler kitabımızın 14. sayfasındayız arkadaşlar. Birlikte yapıyoruz adlı bir etkinliğimiz var. Burada 1, 2, 3, 4, 5 tane yüz şekli, daha doğrusu bir çocuğun 5 değişik surat ifade, yüz ifade şekli verilmiş. Mimiklerin ifade ettiği duyguları boşluklara yazınız. Hangi mimik hangi duyguları ifade ediyor? Birincisi verilmiş zaten, kitabımız vermiş. Mutlu bir surat var burada. Buradaki şaşkın. Buradaki oldukça kızgın, sanırım zayıf almış. Burası üzgün, burası ise oldukça düşünceli değil mi? Evet, çok düşünceli. Elini çenesine, parmağını çenesine koymuş, düşünüyor. Bunları bu şekilde yazabilirsiniz. Hemen bir sonraki etkinliğe gidiyorum. Bir sonraki etkinlikte ön yargının tanımı verilmiş ve ön yargıyla ilgili görselde anlatılmak istenen düşüncelerinizi ilgili alana yazınız. İki tane havuç verilmiş. Bir tane havuç kökü, havuç kısmı yenecek meyve kısmı çok küçük. Oysa ki dışarıda kalan yeşillik kısmı kocaman, çok güzel, muhteşem görünüyor. Diğeri ise çok cılız, görünen toprak yüzeyindeki kısmı çok cılız, çok kötü görünüyor ama toprağın altındaki muhteşem. İşte bu da ön yargının değil mi? Bir göstergesidir. Yani her gördüğünüze inanmayın. Görünenin ardında mutlaka değişik bir şey olabilir fikri yatıyor burada arkadaşlar. Ön yargılarımız birey ya da belirli bir gruba karşı da olabilir, insanlara karşı da olabilir, her türlü nesneye karşı olabilir. Bunun için gerçek yönünü tespit edebilmek için veya herhangi bir kanıya, sonuca varabilmek için değerlendirme içine girmemiz gerekiyor. Bakalım bir ne yazmışız? Her zaman görünenin doğru şey olamayacağını, her şeyin göründüğü gibi olmayabileceğini ifade etmiştir bu görsel. Bana göre de hiçbir şey göründüğü gibi olmayabilir. Evet, işte ön yargının tam da tanımı budur. Görselinin de bu anlama geldiğini çok güzel kırmızı yazıyla çok güzel ifade etmişiz. Hiçbir şey ay göründüğü gibi olmayabileceğini ifade etmiştir. İyi dediğiniz şey kötü çıkabilir, kötü dediğiniz şey iyi çıkabilir. Evet, 15. sayfaya doğru gidiyorum. Siz burayı bitirip peşimden koşun.